Merhabalar, ben Ahmet Melih. Bugün yine bir konuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz gayri safi yurt içi hasılanın ve gayri safi milli hasılanın farkları olacak. Konuşmaya başlamadan önce ben bu kaydı 25 Nisan 2025 tarihinde yapıyorum. Dün yani 24 Nisan 2025 tarihinde İstanbul'da 6.2 büyüklüğünde bir deprem oldu. Ben de Kahramanmaraş depremlerini yaşamış biri olarak İstanbul'daki bu depremi hisseden herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bunu söylemeden başlamak istemedim. Onun dışında bugün konuşacağım konuyu da en başta söylediğime göre kısaca başlayalım ve yine mümkün olduğunca kısa tutmaya çalışacağım. Öncelikle bu terimleri gayri safi yurt içi hasıla olsun, gayri safi milli hasıla olsun günlük hayatta çok sık duyabiliyoruz. Haberlerde, gazetelerde, gündelik hayatta sık sık karşımıza çıkıyorlar. Gayri safi ile yurt içi hasıla ile milli hasılanın farkını gayri safi ve safi açıdan yorumlayabilmek için önce bu safi nedir, gayri safi nedir? Bunları bir bilmek gerekiyor bence. Öncelikle bunların tanımını yapacağım. Çünkü kafamızda oturtmak için daha iyi olur. Gayri safi brüt diye kodlayabiliriz arkadaşlar. Safi'yi ise net olarak nitelendirebiliriz. Yani gayri safi diye geçiyorsa bunu brüt olarak alacağız. Safi diye geçiyorsa bunu net olarak alacağız. Şimdi <clears throat> öncelikle gayri safi milli hasıladan başlayalım ve örneğimiz Türkiye üzerinden olsun. Örneğin bir Türk vatandaşı Türkiye'de bir ürün üretiyor ve bir Türk vatandaşı gidiyor Almanya'da bir ürün üretiyor. Hesaplamalarda gayri safi milli hasıla dediğimizde kişinin ürettiği yere bakılmaksızın kim olarak ürettiğine bakılır. Yani bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Türkiye'de de üretse, Almanya'da da üretse kısa bir tabirle bu gayri safi milli hasıla hesaplamasına dahil edilir. Burada esas olan kişinin neyi nerede ürettiği değil, kimin ürettiğidir. Bir diğer yandan gayri safi yurt içi hasıla ise yine Türkiye örneğimizden gidelim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde üretilen mal veya hizmetlerin toplamı. Yani Alman birisi mi Türkiye'de geldi üretti? Rus birisi mi Türkiye'de geldi üretti? Yoksa zaten halihazırdaki bir Türk vatandaşı Türkiye Cumhuriyeti içinde mi üretim yaptı? Buna bakmayız. Sadece bu sınırların içerisinde üretilmiş olması bizim için yeterlidir.
Peki bu noktada bu ayrıma neden ihtiyaç duyuluyor? İşte niye ikisi de önemli dediğimizde gayri safi yurt içi hasıla günümüzde biraz daha popüler. Bir ülkenin daha çok iç iktisadi aktivitesini, ekonomik aktivitesini gösterebiliyor bize. Ancak milli hasıla tarafında ise yani bir Türk'ün dünyanın herhangi bir yerinde ürettiği bir malı dikkate aldığımız için uluslararası itibar gibi de bakılabilir. Ama gayri safi milli hasıla biraz daha geçmişte modaydı. Günümüzde küreselleşmenin de artmasıyla beraber gayri safi yurt içi hasıla bir miktar daha önem kazandı. Hangisi daha önemli diye de böyle bakacak olursak şu daha önemli veya bu daha önemli diyemeyiz. Ama bakacağımız değişkene göre birbirlerine karşı karşıya koyabiliriz. Eğer bir ekonomik büyümeyi, iktisadi bir aktiviteyi eğer izleyeceksek gayri safi yurt içi hasılaya bakmamız daha doğru olur. Ancak refah ölçeceksek, ulusçu veya ulusu ilgilendiren bir konuda karşılaştıracaksak ulusları, o zaman küresel bazda da buna baktığımızda gayri safi milli hasıla bu bize daha çok yardımcı olur. Ancak bu noktada tabii ölçüm farklılıkları olabileceğinden şu daha önemli veya bu daha önemli diyemeyiz. Kısaca gayri safi yurt içi hasılanın ve gayri safi milli hasılanın farklarını yaptık. Farklarını anlattık. Umarım memnun kalmışsınızdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.